Ben Metin iki P V P e, server alfabesinden Admin Ahmet Onok. Bugün sıra e, biraz e, Metin ikiyi tanıtacağım. Yani e, AtesHMT iki. E, bir dakika. Evet, oyunumuz burada. Ateş M T iki. Oyunumuza giriş yapalım. Start game.
Öğrenmeye başlıyoruz artık. Bundan sonra yakından tekrar konuşuyoruz.
Sonra e, tamam.
Yapacağımız şey kalemimizi yazıların hepsine şu şekilde dokundurmak. Biliyor muyuz? Bakalım Kalyu'nun ailesinde kimler var?
Canım, e, o, oyuna giriş yaptıktan sonra çarımıza girelim. E, hangisine girelim? iki yüz elli level.
Akıllı kalem sayesinde nasıl kullanacağız? Hep birlikte bir görelim.
P V P.
Çocukların akıllı kalem sayesinde yardımın da bir yetişkine ihtiyaç olmaksızın anaokulu eğitimini ve öğretimini eğlenceli şekilde tamamlayabilecekleri kitapların listesi sırayla Kayu, Evi ve Ailesi, Anaokulu ve Arkadaşlık, Ülkemiz ve Uyku, Birbirimizi Tanıyalım, Meslekler, Dünyamız ve Gökyüzü, Mevsimler, Hayvanlar, Bitkiler, Taşıtlar ve Trafik, Doğamız ve Çevremiz, Kavramlar, Renkler, Sayılar.
Evet, gördüğünüz gibi burada e, ben sarı ülkedeydim. Gidelim kendi ülkemize. Orada tanıtayım.
Bilgisayar oyunu ve Kayu İngilizce Müzik C D'si hediyeleriyle yüz otuz dokuz lira yerine kısa bir süre için altmış dokuz liraya adresinize kadar teslim edilecek. sıfır iki yüz on altı altı yüz kırk beş sıfır altı yüz kırk beş.
Evet, e, köyümüze ışınlanalım.
Kurşun kalemli Kayu Eğitim Seti şimdi Y T, Müdürlük, Hayal Dünyası, Joker, Toy Armağan, Renkli Oyuncaklı tüm sistemleri çocuklarında.
E, oyunda çok fazla kişi oynadığı için e, biraz yavaş olabilir. Oyundaki her şey master'dır. E, böyle yerden her şeyi alabilirsiniz.
Yeni dünyasından yeni eğitim sistemine hizmet.
E, işte sıfır T L her şeyi basabiliyorsunuz.
Yeni Eğitim Bakanlığımızın altına paralel olarak oynayan teknolojinin eğitimin buluştuğu kurşun kalemli Kayu Eğitim Seti, üç boyutlu Kayu C D bilgisayar oyunu ve Kayu İngilizce Müzik C D'si hediyeleriyle yüz otuz dokuz lira yerine kısa bir süre için sadece altmış dokuz lira.
E, yani hiç yanmıyor. İstediğiniz kadar. dokuza kadar basılıyor. Hani normalde yanıyor. E, normal ikilerde. Bunlar da yanmıyor. Gördüğünüz gibi nerede bakın şundan level alıyoruz. E, en fazla iki yüz elli level oluyor.
Çocuğunuza neler kazandıracak merak ediyor musunuz?
Ben iki yüz elliyim. Pardon. Şundan level alıyoruz. Level ve para diyorsunuz. Level ve para. <coughs> Gördüğünüz gibi bana gelmiyor. Çünkü e, ben iki yüz elli level olduğum için.
Ve ailesi kalemiyle başlayalım.
Markete bakalım.
Kahramanımız Kayu bizlere oyunun birincisiyle
Şimdi markette e, sıfır renk. Her şey sıfır renk gördüğünüz gibi.
zaman ise zaten bana
Bakalım.
İşi hayli akıllı bırakacağım.
Ee, bazı mallarda bunları bu kadar pahalıya satıyor işte. Oyuna başladığınızda yirmi bin yang veriyor. Sonra depoda iki tane ya şey var. Benim itemler, iç itemler kötü. O yüzden ölüyorum. İyi günler. Lütfen e, sayfamızı beğeniniz.